بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أبو جحيفة وهب بن رضي الله عنه من ريواتة. أبن أبي خالد أنا تيبسى شردت مشيت مع أبي جحيفة إلى الجمعة فقلت له هل رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نعم وكان الحسن علي يشبهه babam Ebu Cuhayfe ile beraber diyor birlikte cumaya gitmek üzere yürüdük babama peygamber aleyhisselamı gördün mü diye sordum o da evet dedi Hz. Ali radiyallahu anh'ın oğlu Hasan peygamber aleyhisselama benziyordu demiştir yine bu Cuhayfe'nin rivayeti Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu la ekulu Uttakyan ben bir yere yaslanarak yemek yemem buyurdu Aleyhisselam. Malik bin Nihfel şöyle dedi. Av bin Avun bin Ebu Cuhayfe'nin babasından naklen şöyle dedi. Kharaca Bilalun bi fadli vedu'i Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem kâle febtederahun nâs fâsabtu minhu şey'en ولم آل قال ونصب بلال عنزة فصلى إليها رسول الله صلى الله عليه وسلم وإن الكلب والمرأة والحمار يمرون بين يديه Bilal radıyallahu anhu Efendimiz Aleyhisselam abdest suyundan artanı dışarı çıkardı. Halk ondan alabilmek için acele ettiler. Ben de ondan bir miktar alabildim. Bilal radıyallahu anhu ucunda demir bulunan bir sopa dikti. Peygamber Aleyhisselam ona dönerek namaz kıldı. O sırada köpek, kadın ve eşek önden geçiyorlardı. Çünkü artık bir şey diktikten sonra o süt Onun gerisinde kim geçerse geçsin o namaza zarar vermez. dükey bin Said el-Mazini radıyallahu anhu el-Muzeli radıyallahu anhu'nun rivayeti şöyle dedi. Ateyne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem fi erba'i راكب نسأله الطعام فقال يا عمر اذهب فأطعمهم وأعطيهم قال يا رسول الله ما عندي إلا آسع من تمر ما تقيذ عيالي فقال أبو بكر اسمع وأطيع فقال عمر سمع وطاع فقال فانطلق عمر حتى أتى علية, علية له fa akhraja miftahan min hujz hujzatihi fa fataha fa qala lil qawm udkhulu fa dakhalu wa kuntu akhiru al qawmi dukhulan fa 400 atlı olarak kendilerinden yemek istemek üzere Aleyhisselam'a geldik peygamber Aleyhisselam bizi görünce Hazreti Ömer'e Ömer dedi git onları doyur ve onlara istediklerini ver buyurdu. Hz. Ömer radıyallahu anhu ey Allah'ın elçisi yanımda yalnızca öğle sıcağında aileme yetecek bir müddet hurma var dedi. Onun işten Hz. Ebu Bekir dinle ve itaat et dedi. Bunun üzerine Hz. Ömer dinledim ve itaat ettim dedi. Ravi şöyle devam ediyor. Hz. Ömer radıyallahu anhu, yürüdü. Kendisine ait eve gelince elbisesinin kemerinden bir anahtar çıkarıp evin kapısını açtı. Oradaki topluluğa içeri buyurun dedi. Bu davet üzerine topluluk içeri girdi. En son giren ben oldum. Hurmayı çok alıp döndüm. Bir de ne göreyim hurma yığını küçük bir deve yavrusu gibiydi demiştir. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ın e, bir mucizesi tabi bu. Hz. Ömer'e e, emretmesi ve Hz. Ömer belki sadece ailesine yetecek olan o yiyecek عدي بن عميرة الكندين روايته رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس من استعملناه منكم على عمل فليأت بقليله وكثيره فما أوتي منه أخذ وما لا فليدع ومن كتم منه خياطا أو مخية فما سواه فهو غلول yeti bihi yevmel kıyame. Sizden herhangi bir diyor Efendimiz Aleyhisselam bir kimseyi biz memur tayin eder de bir iğneyi veya fazlasını bizden gizlerse bu hıyanet olur. Kıyamet gününde onu getirir. Yani diyor Efendimiz Aleyhisselam bir adamı biz memur olarak, vergi memur olarak, zekat memur olarak görevlendirirsek azıyla, çoğuyla her şeyi bize getirsin. Yani hiçbir şey bırakmasın. Eğer bir iğneyi ya da bir ipliği bizden gizleyecek olsa o zaman kıyamet gününde yani ganimet malını aşırmış kimse nasıl gelirse o da o şekilde gelir. فَقَامَ اِلَيْهِ رَجُلٌ مِنَ الْاَنْصَارِ أَسْوَدُ قَصِيرٌ كَأَنِّي أَنْظُرُ اِلَيْهِ فَقَالَ يَا رَسُولَ اللّٰهِ اِقْبَلْ مِنِّي عَمَلَكِ Bunun üzerine ensardan siyah bir zat kalkarak Efendimiz Aleyhisselam yanına gitti. Onu hala görür gibiyim diyor. Ve ya Resulallah vazifeni benden kabul eyle. Yani ben zekat memuru olarak görevlendirilmiştim. Bu vazifeyi ben almıyorum. Yeri sana iade ediyorum. Beni bu görevden muaf tut dedi. Efendimiz Aleyhisselam da şöyle buyurdu. Ve <laughs> mâ zâk kâle ellezî gultâ fe nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ve ana men iste'ammelnâhu minkum على ve فاليعت بقليله وكثير، فما minhu منه أخذ، وما نهى عنه انتهى. Efendimiz Aleyhisselam ne oldu dedi? O da dedi ki senin şöyle şöyle derken işte. Efendimiz Aleyhisselam ben onu şimdi de söylüyorum. Sizden kimi bir zekat işine memur tayin edersek onun azını çoğunu getirsin. Ondan kendisine ne verilirse alır, ne yasak edilirse وأخذت شهادة أفندمز عليه الصلاة والسلام. أفندمز عليه الصلاة والسلام يوشف عبادة بن صامت رضي الله عنه يقول: زكات أطلماك زرا يرى بلاندر استعمل رسول الله صلى الله عليه وسلم عبادة بن الصامت على الصدقة ثم قال له: اتقي يا أبا الوليد أن تأتي يوم القيامة ببعير تحمله على رقبتك له رغاه أو بغر O bakkara'nın lha, xuar, o şat lha, tuax, tuaj. Efendimiz Aleyhisselam kendisine ey abul Velid! Kıyamet gününde, boynunda yüklendiğin böyren bir deve veya bir sığır ya da meleyen bir koyun, koyun ile gelmekten sakın buyurdun. Bu nişten, übade şöyle dedi. Fakat ya Rasulullah. Wa inna da lka da. "Kalan, "Kalan übade. "Fowl ddi batek bilhak la a'malu ala ithnayni <laughs> abada. Ubade dedi ki ey Allah'ın elçisi gerçekten böyle mi olacak diye sordu. Peygamber Efendimiz evet buyurunca Ubade seni hak diniyle gönderen Allah'a yemin ederim ki hiçbir zaman iki insan üzerinde dahi olsa görev almayacağım buyurdu Efendimiz aleyhissalatü vesselam Rabbimizler Peygamberimiz aleyhisselamın sahabe-i kiramın tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın amin وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين